Selamlar, iyi günler. Gönül ne çay ister ne kahve, gönül dost ister, sohbet ister, kahve bahane. Arkadaşlar, burası Sarıgüllük. Bura yeryüzü cenneti derler ya arkadaşlar, yeryüzü cenneti. Buraya öyleydi. Her yer pınar, her yer su, her yer. Oksijen mi isteyin? Ağaç dik. Hayır berekat mi isteyin? Ağaç dik. Hazır su mu isteyin? Ağaç dik. Kereste mi isteyin? Ağaç dik. Odun mu isteyin? Ağaç dik. Irmak nehir mi isteyin? Göl mü isteyin? Ağaç dik. Ne yazık ki arkadaşlar, sınıfta kaldık, okullarda, camilerde sınıfta kaldık. Sınıfta kaldık arkadaşlar. Biz Müslümanız elhamdülillah. Arkadaşlar, İslamiyet orman kesmeme. Yüzlerce yıllardan beri orman kesiyorlar. Haberiniz var mı arkadaşlar? Yüzlerce yıllardan beri orman kesiyorlar. Lütfen Evliya Çelebi'ye girin. Araban Orman, Yavuzeli Orman geçmişte. Kilis Orman, Urfa Orman, Diyarbakır Orman. Lütfen Evliya Çelebi'ye girin. Evliya Çelebi okun. Yüzlerce yıllardan beri ağaç kesiyorlar. Okullarda, camilerde biz aptal olduk, aptal. Değerli arkadaşlar, biz aptal olduk.
Aa, bu meşe palamıdı. Meşe palamıdı bu. Meşe ağacının tohumları bunlar. Meşe ağacının tohumları. Meşe ağacının meyvesi. Bunu yaban hayvanlar da yer bunu. En değerli bir şey, en değerli bir ağaç bu. Kıyamet de kopsa ağaç dik. Bütün Müslümanlar bilir. İcraatına geldi kimi öyle ağaç falan derdi yok. Camilerde, okullarda öyle. Din adamları televizyonda geziyor değerli arkadaşlar. Ağaca inandırsaydı ağaç dikmeye, ağaç kutsal. Ağaç sadaka-i cariye. Ağaç kutsal arkadaşlar. Çoluğumuza çocuğumuza çöl bırakak. Türkiye'de çölleşme başlayık. Ben doğamı kaybettim. Elektrik enerji yokken su değirmenleri vardı. Stat'ın güneyinde su değirmeni. Oranın adı Değirmen Boğazı. Tabakhanede su değirmeni, Yazıcık'ta su değirmeni. Saman pazarı, davar pazarının olduğu yerde iki tane su değirmeni. Oralara aynalı kavaklık derlerdi. Piknik yeri, mesire yeriydi ora. Yabana çıktığın kimi kuş sesi, kuş sesi. Kaplumbağaları. Nesli tükendi. Değerli bitkilerin nesli tükendi. Acil bir durum var, acil bir durum. Ağaç bir çay parası arkadaşlar. Sadaka verdiğin, dilenciye verdiğin parayı 8'e milyon etmez, bir tane fidandan 8'e milyon etmez mi arkadaşlar? Biz bu kadar aciz miyiz? Çünkü Diyanet'in böyle bir derdi yok. Okulların böyle bir derdi yok. En büyük darbeyi sorumlulardan yedik.
Şu fantazi hayata bak hele, fantazi hayata. Şu lüks hayata bak, lüks hayata. Dünyada Japonlar örnek bir ülke. Bir kilimlik yer bana yeter, bir asırlık yer bana yeter. Süper devlet olmuş, dünyada ön sıralarda.
3'e 7, 3'e 7 komple.
Aynen öyle yaşıyorlar. En büyük ev 70 metre. Tokyo'da kapsül oteller var, kapsül. Yatağın sığacağı kadar.
Şehir hastanesi var ya Antep'te.
30 metrelik daireler var Tokyo'da. Şu bize bak bize. 200 metre, 300 metre, 400 metre. 2 artı 1, 3 artı 1, 4 artı 1, 5 artı 1, artı artı 1, 7 artı 1. Biz süper devlet olurduk. Darbeyi sorumlulardan yedik. İslamiyet bu da götürüyor. Türkiye çöl olmuş. Acil durum var değerli arkadaşlar. Devletin gücü yetmez. Doğayı ağaçlandırmaya devletin gücü yetmez. Bir fidandan 80 milyon eder değerli arkadaşlar. Bir fidandan. Dilenciye verdiğimiz parayı versek de bu dünya cennet olurdu arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İslamiyet bu mu arkadaşlar? Çevre kirliliği mi? Şu denizlere bak, şu Marmara'ya bak. Şu göllere bak. Van Gölü bile can çekişi, Van Gölü. Van Gölü bile can çekişi. Bugün arayacak değerli arkadaşlar. Daha gün gelecek ki ne tahıl yetişir ne bir şey yetişir. Su verilmeyen ağaçların hepsi gurur gurur gider arkadaşlar. Bitkiyi besleyecek bir yeraltı suyu kalmadı. Toprak kül kimi oldu. Ben bunları niye anlatıyorum arkadaşlar? O cennet memleketimi, ülkemi, coğrafyamı kaybettim. Ben doğayı kaybettim. Sayılamayacak kadar kuş vardı, kuş türü. Yaban hayvanları. Yuvasını yıktık hepsini. Değerli arkadaşlar. Şu diyanetten utanıyorum. Okullardan utanıyorum.
Affedersiniz, bizi sorumlular kim bunlar? 30 milyon araç var biri bizimde, cep telefonları, bilgisayarlar. Üretmeyen, üretmeden tüketen bir millet olduk. Üretmeden. Babası dedesi eşek bulamaydı. 3-5 milyonluk arabayı alıp biniyor. Ateş çemberiyle çevrili. Şu Filistin'i hep seyrediyoruz, Filistin'e. Allah etmiyor, ondan kötü oluruz eğer bir tökezlesek. Ben 50 seneden beri doğaya hizmet ediyorum. Fahri çalışıyorum, gönüllüyüm. 40 yaşında diktiğim ağaçlar var arkadaşlar, 40 yaşında. Kendi malıma değil, devletin arazisine. Biz bu muyuk değerli arkadaşlar? İslamiyet bu mu? Affedersin, bizi aptal ettiler okullarda, camilerde. Aptal olduk, aptal. Müslüman ağaç mı diker ya? Biz ağaç kesmeye gelmişik. Orman bölgelerine gittim, namazı kılıyor, ağacı da kesiyor. Babası da kesmiş, dedesi de kesmiş. Orman bölgelerinde çiftçilerle oturdum, tartıştım. Ne yaksın köylü? Dik de kes, dik. Dik de kes. Bir şey olmazdı. Dik de kes. Meşe palamudunu dik de kes. Meşe palamudu kadar değerli bir ağaç yok arkadaşlar. Yangın olsa bile yeniden filiz verir. Her yer pınardı, her yer suydu. Köylerde pınar, su başına yerleşmiş insanoğlu. Bütün köylerde su vardı, pınar vardı. Hazır su çıktı. Dedelerimiz, babalarımız pınar suyu içti. Şu bize bak hele bize. Darbeyi nereden yediğimizi biliyorsunuz. İyi günler, hayırlı günler dilerim arkadaşlar.